Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Umarım dışarıdan çok ses gelmez. Çünkü camım açık. Çünkü odam şu anda birazcık sıcak diyebilirim. Her neyse, bugün sizinle ve bugün çok keyfim kaçık ama bu ayrı bir konu. Bugün sizinle iki bin yirmi birde hedeflediğim yirmi bir şeyin kaçını gerçekleştirmişim, buna bakacağız. Ve iki bin yirmi ikideki yirmi iki hedefimi konuşacağız. Çünkü hedefler ve seneler bitmez. iki bin yirmi ikiye pek güzel başlangıç yapmasam da güzel olacağına dair bir umudum var. Umarım sizde de hala umut vardır. Şimdi iki bin yirmi birde hedeflediğim yirmi bir şey videom şurada çıkıyor olmalı. Ona bir bakarsınız artık ne hedeflemişim. Hepsini söylemeyeceğim. Yaptıklarımı söyleyeceğim. Başardıklarımı. Şimdi yirmi bir hedefin on tanesini başarmışım. Bunlardan biri de YouTube'da başarılı olmak yazmışım. Ama bu o zaman yazdığıma göre e, o zamanlar abonem, bunu yaptığımda abonem herhalde bin abonem yoktu belki de. Yani benim için bu binli aboneler olarak geçiyor birazcık da. O yüzden bunu yapmışım, saymışım. Ee, diğer yaptığım kendi paramı kazanmak. Çünkü bu sene ilk defa YouTube'dan kendi paramı kazandım. Kendi paramı çektim. Birden fazla defa. Birden fazla defa mı? Mesela kahveyi azaltmak. Bunu okurken bile kahve içiyor olmam biraz tuhaf gelebilir ama ciddi anlamda azalttım. Günde iki kez kahve demlerdim ağzına kadar ve hepsini içerdim. Kesinlikle azalttığımı düşünüyorum o yüzden. Okulda başarılı olmak. Geçen sene hiç dersim kalmadan geçtim. Bu dönemde kötü gitmiyor. Güzel gidiyor. Önümde sınavlarım olsa da güzel gidiyor ve iki bin yirmi bir sınırları içerisinde başarılı olduğumu söyleyebilirim. En az on dizi izlemek. İzlendi. Bir sürü dizi izlendi. Ee, en az otuz film izlemek. Ben bu sene doksan film izlemişim. O yüzden onu yani üçe katlamışım diyebilirim size. Ee, bunları da nereden biliyorum? Çünkü bu hedeflerim için ben notlarıma yazıyorum. Hani otuz film izlemek diyorum mesela, kaç tane izlemişim diye filmlerin adını tek tek madde madde yazıyorum. Geçen gün saydım, doksan iki tane video izlemişim. Minimalist yaşamı benimsemek. Ee, odamdan çok öyle gözükmese de ciddi anlamda dolabımı boşalttım ve artık eskisi kadar gereksiz şey almıyorum. Yani modası gelip geçici şeyler satın almayı bıraktım. Ve minimalist bir yaşama geçtim aslında. Zaten belki fark etmişsinizdir. Neredeyse sürekli aynı üç dört parçayı döne döne giyiyorum. Çünkü o kadar var. Dolabım dolu gözüküyor ama e, onun sebebi de henüz Türkiye'ye dönmediğim için götüremediğim eşyalarım var. Yoksa genel olarak başardım. Yeni dövme yaptırmak. E, bir tane dövme yaptırırım diye düşünürken bir anda her tarafım dövme doldu. Bir anda her tarafım dövme doldu. Minik minik aldıkları için görünmüyor. Biraz deli gibi gözüktü. O yüzden yeni dövme yaptırmak da tiklendi. El çizimimi geliştirmek vardı. Ee, önceki senelere göre çok daha iyi şu anda el çizimim. Çünkü daha çok pratik yaptım. Daha çok elimle çizdim falan bu sene.
<clears throat> Sonuncusu da koronavirüs olmamak. Yani çevremde çok fazla temaslı oldu. Yani çevremde çok fazla korona olan oldu. O yüzden ben de sürekli bir temaslıydım ama hep negatif çıkanlardanım. Ee, olmadan atlattım. Çok mutluyum. Olmadan atlatan varsa iki üç kişi izler zaten burada. Olanlara da geçmiş olsun. Çünkü şu anda fena artmış durumda. Artık iki bin yirmi iki hedeflerime geçebiliriz bence. Yazdım. Çalışıyorum. Şimdi bu birazcık daha düzensiz. Ama benim canım sağ olsun. İlk hedefim. Yani çünkü aklıma geldiği gibi yazdım aslında biraz. Az önce e, belirledim. Çünkü bugün iki Ocak, niye olmasın. Instagram'da iki bin, iki bin takipçiye ulaşmak. Instagram'da hala bin sekiz yüz elli takipçim var ve yani üç aydır falan böyle. O yüzden beni hala Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram'dan takip edebilirsiniz. Aşağıya bıraktım. Orada da komik komik şeyler yapıyorum. Lütfen ya. Rica ediyorum. Ee, ikincisi YouTube'da beş bin aboneye ulaş-, ulaşmak. Burada da hala videoyu izlemiyorsanız kanalıma abone ol, videoyu izlemiyorsanız derken bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü istatistiklerden gördüğüm üzere beni izleyenlerin yüzde yetmiş beşi kanalıma abone değil. O yüzden sen şu anda izliyorsan bunu lütfen abone ol. Bir şey kaybetmezsin. Lütfen. <laughs> Üçüncü hedefim vlog kamerası almak. Bu ilk, e, iki bin yirmi birde de hedefimdi. Hala hedefim. Liseden beri istediğim bir şey vlog kamerası. Yani YouTube'a başladığımdan beri istediğim bir şey. <clears throat> Diğer hedeflerime geçelim. Kaçıncı? Dördüncü. on kilo vermek. Geçen sene on beş kilo vermeyi hedefleyip yedi kilo falan aldım. Bu sene on kilo vermeyi hedefliyorum. Birazcık i-, ironik ve komik ama yapacak bir şey yok. beş tane kitap okuma hedefim var. Geçen sene yine hedeflerimden birisi yirmi kitap okumaktı. Birazcık şov olduğunu fark ettim. Çünkü üç kitap falan okumuşumdur geçen sene. Öyle bir vaktim olmadığını hep unutuyorum. Beşinci hedefim, pardon altıncı hedefim yüz film izlemek. Dedim geçen sene doksan küsür film izlemişsem bu sene yüzü kesin izlerim ve izlemeliyim. O yüzden yüz film izlemek, ee, diye bir hedefim var. Şunların yanına nokta koyayım da karıştırmayayım. Yedinci hedefim uykumu düzene sokmak. Çünkü ciddi anlamda düzenli yok uykumun. Korkunç şeyler yaşıyorum yani. Gece uyuyamıyorum. Sabah ikide, sabah değil öğleden sonra artık akşamüstü falan uyanıyorum. Bunu halledeceğiz bu sene. Bunu çözeceğim. Ee, bir diğer hedefim sporu hayatımın parçası haline getirmek. Böyle çok zorlama değil de gerçekten hayatımın parçası haline getirmek istiyorum. Çünkü geçen sene çok keyif alarak spor yapıyordum. Sonra bir şeyler oldu ve bıraktım. Mental olarak pek iyi değilim. O ayrı bir konu ama sporu hayatımın parçası haline getirmek istiyorum. <laughs> Bir sonraki hedefim tüm derslerimden geçmek. Çünkü artık üçüncü sınıftayım, son senemdeyim ve lisansta kalmak istemiyorum hiçbir şekilde. Euro'nun halini falan zaten biliyorsunuz. Canımızı sıkmasın yani. <clears throat> Bir diğer hedefim düzenli ajanda tutmak. Bu sene ajandamı çok boşladım.
Ee, ki yeni ajanda almış olmama rağmen çok boşladım. Çok daha düzenliydim önceden. Tekrardan düzenli ajanda tutmaya dönüyorum. Her şeyi yazacağım. A D H D'si olan birisinin yapması gereken bir şey. Yani sürekli yapacağım her şeyi unutuyorum. İşlerimi unutuyorum, aksatıyorum falan. Tatsız. Yeni dövme yaptırmak bir sonraki e, hedefim. E, yaptıran bir daha durmuyor diyorlar. Doğru mu? Değil. Bunu çünkü annem falan izliyordur. Öyle bir şey yok yani. Sakın, ama yeni dövme yaptırmak istiyorum ve yaptıracağım da. Haberiniz olsun sevgili ebeveynlerim. <laughs> Bir diğer hedefim yani yeni piercing yaptırmak ve o bir sonraki hedefim de kulağımı deldirmek. Bu ikisini ben liseden beri istiyorum. Ve yani yaptıramıyorum. Geçen sene de listemde varlardı. Geçen sene de unuttum ki o kadar uzun süre İstanbul'daydım. Niye yapmadım? Hep erteliyorum falan. Bu sene ilk işim gerçekten. Ee, bu ikisini yaptırmak. Ve bu arada kulağımda e, bir tane piercing var ve kulaklarım iki, iki şeklinde delik. İsteğim bunu bir tarafa üç, bir tarafa dört delik olması ve ikinci bir piercing istiyorum. Bu kadar basit yani. Diğer hedefim Almanya'ya gitmek. Ee, Almanya'da yaşayan akrabalarımız var. Kuzenim falan orada. Onların yanına gitmek istiyorum. Görmek istiyorum onları. Ee, onlar Münih'te, ya oraya gideceğim ya da Frankfurt'taki akrabalarımızın yanına. Bilmiyorum hangisi olur, hangisi daha önce olur. Diğer hedefim daha çok müzik dinlemek. Biliyorsunuz bu Spotify her sene sonunda kaç dakika müzik dinlemişsiniz bunu falan paylaşıyor ve ben bu sene az dinlediğimi hissettim. Ee, ve aslında birazcık da öyle oldu gibi bence. Bunu birazcık daha arttırmak istiyorum. <clears throat> Bunu karşılaştırabilirim. Çünkü Spotify geçen seneye göre şu kadar dinledim falan diyor ya. O yüzden daha çok müzik yapmak. Ben müzikle uğraşıyorum. Belki bilmeyenleriniz vardır. Gitar çalıyorum falan. Burada da minik bir ukulelem var ve çok uzun zamandır uğraşmıyorum, çalmıyorum. Böyle bir hobilerimi kaybettim arkadaşlar. Niye böyle oldu bilmiyorum. Ona biraz daha tutunmak istiyorum müziğe. O yüzden daha çok müzik yapmak istiyorum. Gerçekten aklıma geldiği gibi yazdım demiştim ya, çok haklıyım. on dizi izlemek. Bu sene bir on dizi daha izlerim diyorum. Neden olmasın? Geçen sene de on diziydi. Bu sene de on dizi. Çünkü fazlası şov, azı da yani izleyiver bir zahmet şeyinde. Fast food'u azaltmak bir sonraki e, hedefim. Fast food'u azaltmaktan kastım şu. Maksimum, yani ayda maksimum bir kez yemek. E, max max o da yani. Çok çok mecbur kalırsam. Onun dışında yemek istemiyorum. Çünkü aslında fast food yeme, yemediğimde kendimi daha rahat hissediyorum. Fast food yediğim zaman daha şiş hissediyorum kendime.
Böyle saçma sapan canım tadım kaçıyor yani. Deyip birazdan dışarıdan yemek söylüyormuşum değil mi? Haftada en az iki video paylaşmak. Bu sene YouTube'u çok boşladım. Özellikle Eylül'den Aralık'a kadar olan süreçte inanılmaz boşladım. İki haftada bir falan video atıyordum yani yazık. Yazık. Haftada iki video şeyime geri dönüyorum. Pazar ve çarşamba olacak bu günler bu arada. Bir diğer hedefim Master'ı Paris'te yapmak. Ee, ben şu an Versailles'deyim. Master'ımı Paris'te yapsam güzel olur gibi geliyor. Neden olmasın? İstediğim bir şey. Bir sonraki hedefim Paris'te ev tutmak. Ee, bu aslında biraz meçhul. Gerçekten istiyor muyum orada ev tutmak? Evet ama tabii ki her şey benim iş bulma durumuma ve hani şeye bağlı, euroya bağlı birazcık da ve bulduğum eve bağlı, ortak eve çıkma şeyine bağlı yani. Çünkü az önce baktım on metrekareler beş yüz euro falan ve yani bazılarında klozet bile yok, tuvalet yok yani. Çok kötü ve buradaki evimi aslında çok seviyorum ben. Ee, çok da memnunum burada yaşamaktan. Konumu güzel, ulaşım şeyi kolay, rahat falan. Okula da yakın ama Paris'te okursam master'da çalışmayı da düşündüğüm için orada kalmam daha iyi olur gibi geliyor. Ve son hedefim bu sene de korona olmamak. Umarım hala benim gibi iki senedir korona olmamış olan varsa bu seneyi de böyle atlatırız dostlarım. Umarım video hoşuma, hoşuma, hoşunuza gitmiştir. Video beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü dediğim gibi yüzde yetmişiniz bana abone değil. Bu bir kavga meselesidir. Burada sizinle kavga ederim. Kalbimi kırarsınız. Sizi çok seviyorum ama her türlü. Abone olsanız da olmasanız da ama olursanız biraz daha çok seviyorum. Abonelerimi daha çok seviyorum. Haberiniz olsun. Ee, çok uzattım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.